Finansal mükemmelliyet, Yurtbay Seramik DNA'sının olmazsa olmaz bir parçasıdır. Bu kusursuz işleyişe katkı sağlıyor olmaktan gurur duyuyorum. Merhaba, ben Rukiye Arslan. 2 yıldır Yurtbay Seramik'te muhasebe uzmanı olarak çalışmaktayım. Türkiye'nin önde gelen seramik üreticilerinden biri olan Yurtbay Seramik'in finansal süreçlerinin yönetilmesine ve raporlama işlemlerinin yapılmasına yardımcı oluyorum. Mesleki açıdan olduğu kadar kişisel açıdan da kendimi geliştirmeye özen gösteren bir insanım. Çünkü bakıyorsunuz dünyada her gün bir şeyler değişiyor, güncelleniyor ve sizin de buna özellikle mesleki açıdan ayak uydurmanız gerekiyor. Yurtbay Seramik'in bu konudaki desteğini de her zaman yanınızda hissediyorsunuz. Büyük bir yapı demek, aynı zamanda büyük hedefler de demek. Yurtbay Seramik de büyük hedefleri olan ve o hedefleri başarma motivasyonuyla hareket eden bir şirket. Bu size de yansıdığı için herkes kendi sorumluluk alanı ile ilgili daha özverili bir motivasyona sahip oluyor. Tabii işin sonunda hedefin başarıya ulaştığını görmek bana ayrı bir mutluluk veriyor. Burada geçmişin birikimini geleceğin vizyonuyla bir araya getiriyoruz. Verileri analiz ederek, bütçeleri yöneterek ve mali raporları hazırlayarak şirketin büyümesine ve sürdürülebilirliğine katkı sağlıyoruz. Kendimi önemli hissettiğim bu değerli çatı altında kişisel gelişimimi sürdürmeye gayret ederek kariyerimi daha üst seviyelere taşımak için çalışmaya devam edeceğim.